Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebişler için patik çorap yapımını anlatacağım. Hem çok kolay, böyle 20 dakikada örebileceğiniz bir model, hem de bebişlerin ayağında çok şık, çok güzel duruyor. Tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi. Çorap şeklinde, ön kısımda da Y burgusu var arkadaşlar. Ben 3 ay 1 yaş arası bebişler için yapacağım. 52 ilmek atarak başlayacağım. Kolay olsun diye taban artırması yapmayacağım. Siz daha büyük yapmak isterseniz 4 ilmek fazla atabilirsiniz. Her 2 yaş için 4 ilmek fazla atabilirsiniz. Daha küçük de yapmak isterseniz 4 ilmek eksik atarak başlayabilirsiniz. İpim orta kalınlıkta normal örgü ipi. 3 numara şişle de öreceğim. Hazırsanız hemen şöyle ipimi kenara alayım. Beraber başlayalım. Evet, 52 tane tek sayı, 52 tane ilmeğimizi atalım. Ben de atıp döneceğim. Evet, 52 tane ilmeğimi attım. Burada iki ipimi birbirine bağlıyorum. Çevirdim. Haroşa yapıyoruz arkadaşlar. Haroşayı ben önden de düz, tersinden de düz olarak örüyorum. O şekilde oluşturuyorum haroşalarımı. Evet, haroşa örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son iki ilmeğim kaldı. Onları da örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Bakın ön yüzde bir sıra haroşam oluştu bile. İpimi kendime doğru alıp ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Haroşa örgüme devam ediyorum. Evet, bu şekilde haroşa yapıyoruz. 9 sıra. Benimle aynı yapanlar 9 sıra haroşa olacak şekilde örelim. Sonrasını göstereceğim. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yapmıyoruz. 9 sıra bu şekilde örelim. Evet, gördüğünüz gibi 9 sıra haroşa olana kadar ördüm. Beraber sayalım. 3, 6, 9 sıra oldu. Şimdi burun kısmını oluşturmak için ortada 12 ilmek kalacak şekilde sağ taraftan 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20. Evet, şöyle 21.ye işaret koyuyorum. Sol taraftan da yine 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21. işaret koyuyorum.
Şöyle ortada bu işaret koyduğumuz ilmek, bakın ilmekten başlıyorum. 3, 6, 9, 12. Ortada 12 ilmeğimiz var. Sağ tarafta 20 ilmek ayırdık. Sol tarafta 20 ilmek ayırdık. Burun kısmını yapacağız. Hem de desenimizi oluşturacağız. Evet, böyle haroşa yani düz örerek devam ediyorum. Şöyle hızlıca öreyim. İlk işaretime geldim. Onu normal şekilde örüyorum. Şöyle bu bir. İlk işaretim bir. İkinci ilmeğimi ördüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 ilmek ördüm. 12 ve 13.'yü ikisini bir örüyorum. İkisini bir haroşa yani düz olarak ördüm. Desen kısmı önden düz, arkadan ters olacak. 8 ilmek desen olacak. Şöyle çevirelim arkadaşlar. 12 ve 13. ilmeğin ikisini bir ördük ve çeviriyorum. İpim arkada. Gördüğünüz gibi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu bir. İkinciyi de haroşa yani düz olarak ördüm. 2 ilmekten sonra 8 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ördüm. Şimdi bir ilmek haroşa ördüm. İkinci ilmeğim de bu işaretlediğim ilmek arkadaşlar. Onu ve bir sonrakini haroşa olarak ikisini bir ördüm. Yani 12 ve 13. ilmeği ikisini bir örmüş oldum. Ve çevirdim. Sadece burun kısmını örüyoruz. İlk ilmeğim yine ipim bakın arkada örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Henüz desen yapmayacağım. O yüzden ön yüzden bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şöyle. Evet. 11 ilmeğimi ördüm. 12 ve 13. ilmeği ikisini bir örüyorum.
12 ve 13. ilmeğin ikisini bir ördük. Çeviriyoruz. Çevirdim. İpim arkada, mutlaka arkada olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de düz, yani haroşa olarak ördüm. 2 ilmekten sonra 8 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tersten sonra bir düz ördüm. Bu da 12. ilmeğim. 12. ilmek ve 13. ilmek bakın arası ayrık duruyor. Oradan da anlayabilirsiniz. 12 ve 13. ilmeği ikisini bir haroşa, yani düz olarak örüyorum. Ve çevirdim. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkada. İkinci ilmeğimi de ördüm. Burada burgu yapacağız. Y burgu yapacağız arkadaşlar. 4 tane ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alalım. 3 ve 4. 4 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sol şişimle baştaki 2 ilmeği arkadan sol şişime geçirdim bu şekilde. Baştaki 2 ilmeği arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadaki 2 ilmeğimi sağ şişime alıp sol şişime aktardım. Ve sırayla bu 4 ilmeğimi örüyorum. 1 düz olarak örüyorum. 2, 3 ve 4. Evet. Şimdi 4 tane düz ilmeğim var. Onları da örmeden sağ şişime alıyorum. 1, 2, 3, 4. Sol şişimle öndeki 2 ilmeğimi şöyle alıyorum diyelim ya da geçiriyorum. Baştaki 2 ilmeğimi önden sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadan o 2 ilmeğimi sağ şişime aldım ve sol şişime aktardım. Sırayla 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4. Evet, ilk Y burgumuzu yaptık. Bu 11. ilmeğim, onu da haroşa düz olarak ördüm. 12 ve 13. ilmeğimizi de haroşa, yani düz olarak örüyoruz. Evet, çevirdim. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İkinci ilmeğimi de haroşa örüyorum. Desenimin tersinde olduğum için 8 tane ters ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. 2 ilmeğim kaldı. Birini haroşa ördüm. 12 ve 13. ilmeği yine haroşa düz olarak ikisini bir ördüm.
Ve çevirdim. İpimi arkada, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de haroşa örüyorum. Henüz desen yapmayacağız. Birkaç sıra ilerleyeceğiz. 8 ilmeğimi de düz olarak, yani desenimi düz olarak devam ediyorum. Önden bütün ilmeklerimiz düz oluyor. 12 ve 13. ilmeğin ikisini bir ördüm. Ve çeviriyorum. Çevirdim. İpimi mutlaka arkaya alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa ördüm, yani düz ördüm. 8 ilmeğimi tersinde olduğum için ters olarak örüyorum. Evet. 8 ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğimi haroşa ördüm. 12 ve 13. ilmeği ikisini bir haroşa, yani düz olarak ördüm. Modelimi çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bu sırada desen yapmıyoruz. Şöyle yine desenden sonra 5 sıra ilerlemiş olacağız. Evet. 12 ve 13. ilmeğin ikisini bir ördüm. Ve çevirdim. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa ördüm. 8 ilmek tersimi örüyorum. Burgudan sonra bu 5. sıramız oluyor. Evet, son iki ilmeğimi birini haroşa ördüm. İkincisinde diğer, yani 12 ve 13. ilmeği haroşa olarak ördüm. Ve çevirdim. Bu yan tarafta 12 ilmek kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle işaretleyici kullanıyorsanız şöyle 3, 6, 9, 12. 12.ye işaret koyalım. Şöyle. Sol taraftan da yine şöyle 3, 6, 9, 12.ye işaret koyuyorum. Zaten 3 ilmeğimiz kalmış. Yanlardan 12 ilmek kalana kadar bu şekilde eksiltme yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa ördüm. Yine Y burgu yapacağım.
Burguda ilk bu burgudan sonra 5 sıra örmüş oldum. Yani ön yüzden burgu yaptık. Ondan sonra tersinden, ön yüzden, tersinden, ön yüzden, tersinden ördük. Şimdi 4 ilmeğimi örmeden, 4 tane düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Şöyle arkadan baştaki 2 ilmeği sol şişime geçiriyorum. Sağ şişimi yavaşça çekip arkadaki 2 ilmeği önden alıp sol şişime aktardım. Ve sırayla düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine karşına 4 düz ilmeğim var. Örmeden sağ şişimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Baştaki 2 ilmeği ön taraftan sol şişime geçiriyorum. Şöyle sağ şişimi yavaşça çekip arkadan o 2 ilmeğimi alıp sol şişime aktarıyorum. Sırayla düz olarak örüyorum. 2, 3 ve 4. İkinci Y burgumuzu da yapmış olduk. Ve bir ilmek haroşamı ördüm. 12 ve 13. ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, çevirdim. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de haroşa ördüm. 8 tane tersimi örüyorum. Burgudan sonra ilk sıramız tersinden birinci sırayı gitmiş oluyoruz. Evet, desenin arkası ters. 11. ilmeğim haroşa. 12 ve 13. ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum ve çevirdim. İpimi arkada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Bu ikinci sıra, burgudan sonra ikinci sıram oluyor. O yüzden hiçbir işlem yok. Haroşa yani düz olarak ördüm. 12 ve 13. ilmeğin ikisini bir ördüm. Çevirdim, ipimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm. Ters örüyorum. 11. ilmeğimi haroşa. 12 ve 13. ilmek haroşa, ikisini bir ördüm ve yine çevirdim. Sadece bir ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa ördüm. Bu sırada dördüncü sıra olduğu için desen yapmıyorum.
Evet, 12 ve 13. ilmeği ikisini bir ördüm. Şöyle çevirdim. İlk ilmeğimi örmek. Bakın yanda 12 tane ilmeğim kaldı. İkinci ilmeğim haroşa ters olarak örüyorum. 11. ilmeğimi haroşa ördüm. 12 ve 13. ilmeğimi de haroşa olarak ördüm. Ve çevirdim. Evet, bu tarafta da gördüğünüz gibi 12 tane ilmeğim kaldı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa örüyorum. Yine burgu yapıyoruz. 2, 3, 4 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Baştaki iki ilmeği arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip arkadaki iki ilmeği önden alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz örüyorum. Sıradaki 4 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Baştaki iki taneyi önden sol şişime geçiriyorum. Arkadaki iki ilmeğimi de sağ şişimi çekip sağ şişime alıp sol şişime aktarıyorum. Ve sırayla düz örüyorum. 2, 3, 4. Evet, burada ne yapıyoruz? Kenarda ilmeklerimiz kalmadı. 12 sağda, 12 solda, 12 tane de ortada ilmeğim var. Haroşa örerek devam ediyoruz. Burun oyuntusunu tamamladık. Çevirdim. 14 ilmek haroşam var. Desenin yanında da 2 ilmek haroşamız var. Onları da sayıyorum. Evet, 14 ilmek haroşamı ördüm. Yine de sayayım. 3, 6, 9, 12, 13, 14. 8 ilmek tersim var. Desenin arkası yine ters olarak örülüyor. Şimdi bilek kısmını yapıyoruz. Evet, 8 tane tersten sonra haroşa yaparak sırayı tamamlıyoruz. Evet, burgudan sonra ilk ters sıramız arkadaşlar.
Bütün ilmeklerimizi ön yüzde haroşa olarak örelim. Haroşa olarak örelim. 5 sıra öreceğiz. İkinci sıramızı gitmiş olacağız. Tersinden de 14 ilmek haroşa, 12 ilmek ters, 14 ilmek haroşa yapacaksınız. Ön yüzden yine bütün ilmekler haroşa olacak. Yani düz, zaten düz kısımlarda haroşa, düz ördüğümüz için haroşaları düz olarak örülecek. Tersinde örün arkadaşlar. Yani 1, 2, kaç sıra öreceğiz unuttum. Evet, 2 sıra daha örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, yanlışlıkla 2 sıra demişim arkadaşlar. 4 sıra ördüm. Yani burgudan sonra 5 sıra örmüş olduk. Bu sıramızda yine burgu yapacağız. Son burgumuzu yapacağız. Bilirsiniz artık. Burguyu yapalım arkadaşlar. Burguyu yapalım. Sonra tersinden de örelim. Sonrasını göstereceğim. Burguyu yapalım. Ters sırasında örelim. Sonraki sırayı göstereceğim. Evet, burguyu yaptıktan sonra bir sıra ördüm. Yani ters sırasını ördüm. Şimdi 2 sıra haroşa olacak şekilde örelim. Artık bu burgunun üzerinde haroşa olarak öreceğiz. 2 sıra haroşa örelim. Sonra ilik yapacağız. Bağcık iliği. Evet, 2 sıra örüp döneceğim. Evet, 2 sıra, bakın burgudan sonra 2 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Tek tek sayarsak 4 sıra örmüş oldum. Burada dediğim gibi bağcık iliği yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şişime doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde bir doluyoruz. 2 ilmeğin ikisini bir örüyoruz. Sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. En son 2 ilmeğin ikisini bir ördüm. Son ilmeğimi de örüyorum. Burada artırma yapmadan örüyorum ki artırma olmasın, başta artırdığım için. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örgüme devam ediyorum. İliğimizi yaptık. Haroşa örgüme devam ediyorum. Bakın ön yüzde birinci haroşa sıram oluştu bu şekilde. Konuşamadım. 3 sıra haroşa öreceğiz. Ondan sonra keseceğiz. Evet, ilk sıramız oluşmak üzere. Toplamda 3 sıra haroşa örelim. Sonrasını göstereceğim.
Evet. İlikten sonra 3 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi kesim yapıyoruz. Şöyle ipimi arkaya aldım. 2 ilmeğin ikisini bir ördüm. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İlmeğimizi sol şişimize aktarıp ikisini bir örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Evet, ilmeklerimi kestim. Şöyle ipimi de uzun bıraktım ki dikeyim. Son ilmeğin içinden geçiyorum. Modelimin düzünden dikeceğim. Şöyle bu şekilde ikiye katladım. Tam karşıdan çıkıyorum. Evet, tam karşıdan çıktım. Haroşa tellerini alarak dikeceğim ki güzel dursun bakın. Bu şekilde giriyorum. Karşıdaki haroşa teline de aynı şekilde böyle aşağıya doğru batıyorum. Sıradaki haroşa teline bu şekilde giriyorum. Tam karşısındaki haroşa teline de bu şekilde batıyorum. Karşılıklı haroşa tellerini alacak şekilde aşağıya doğru ilerliyoruz. Evet, böyle dikişi gayet güzel duruyor. Böyle topuk arkasına buraya kadar gelelim. Buradan sonrasını göstereceğim. Evet, arkayı diktim. Topuk alt kısmına geldim. Burada da dış telleri alarak dikelim. Eminim çoğunuz biliyorsunuz. Şöyle bu şekilde dış telleri alarak dikiyorum. Evet. Tamamen dikelim. İçeriden düğümümüzü atıp ipimizi keselim. Sonrasını göstereceğim. Evet. Dikimini tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi bağcığını yapacağız. 3 tane zincir çekelim. Ucuna tomurcuk yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Ortadaki zincire batarak fıstık yapıyorum. Batıyorum. İlmeğimi aldım, doladım. 2 oldu. Batıyorum. İlmeği aldım, doladım. 3. Battım, ilmeği aldım, doladım. 4. Battım, ilmeği aldım ve 5 oldu. Şöyle 5. de bütün ilmeklerin içinden geçiyorum. Şuradan alıp bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bunun üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Lif fıstığı yapıyoruz.
Böyle giriyorum, ilmek alıyorum, doluyorum. 3, 4, 5 ve bu şekilde kapatıyorum. Şöyle ikiye katlayıp bakın ikiye katladım. Diğer tarafa batıyorum. Böyle iki ucu birleştirmiş oldum. 90 tane zincir çekiyorum. Evet, 90 tane zincir çekelim. Evet, 90 tane zincir çektim. Şöyle ben çengelli iğne geçiriyorum. Bir de zincirime geçireceğim. Bu ucuna da fıstık yapacağım. Böyle geçirmek zor olur diye. Şöyle sağ ayağı yapıyorsanız sağ taraftan, böyle yan taraftan başlayın. Sol ayağı yapıyorsanız sol tarafından bu şekilde başlayabilirsiniz. Nerede olmasını istiyorsanız o taraftan başlayın. Bu şekilde alt üst yaparak ilerliyorum. Sol ayak yapmak istiyorum. O yüzden sol tarafından başladım. Evet, aynı yerden çıkıyorum. Şöyle ipimi biraz çektireceğim ki ucuna kesmeden ilerledik. Ucuna fıstık yapacağım yine. Evet, şöyle. İlmeğimi genişlettim, fıstık yapacağım. Bir alttaki, şöyle buna değil, bir alttaki zincire batarak fıstık yapıyorum. 3, 4, 5 sardım. Şöyle tek seferde de kapatabilirsiniz bu şekilde. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Bunun üzerine bir fıstık daha yapıyorum. 4, 5 ve kapatıyorum. Şöyle ikiye katladım. Diğer fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, ipimi birazcık uzun bırakıp kesiyorum. Evet, şöyle artık diğer ipimi çekiyorum. Şöyle uçlarını saklayalım. Fıstığımın içine ucunu saklıyorum. Evet, diğerini göremedim. Şöyle Eşitleyelim. Evet, mankenimin ayağına geçireyim. Evet, bitirdim. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin oldular. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Örenhanım.com web sayfamda ziyaret ederseniz sevinirim. Instagram hesabım örenhanım_emine, oradan da takip edebilirsiniz. Eğer ki tekrar sonra örmek isterseniz kaydet butonuna basın arkadaşlar. İleride kaydettiğiniz videolar arasında bu videomu bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.